Evet arkadaşlar, şimdi sizinle çok ince, çok ince kaşar doğramanız gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar. Ve şu şekilde bir marul kesmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve daha sonra bunları bir ekmeğin içine koyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, ekmeği çıkaracağım. Arkadaşlar ekmeği çıkarttım. Tamam arkadaşlar. Bu ekmeğin içine e, doğradıklarımı koyacağım. İnce kaşar. Arkadaşlar yalnız bunu bir ince kaşar bir marul. Bir ince kaşar bir marul. Bu şekilde devam ettirirseniz daha güzel olacağından eminim arkadaşlar. Üstüne bir tane daha şunu koyduk. Devini de koyalım. Şunu da koyalım. Aman şunu da koyalım. Ve arkadaşlar size dediğim gibi koydum. Ve çok güzel bir yemek olacağından eminim. Hmm. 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 Tavsiye ederim.